Tamam, diyelim ki Linux dünyasına yeni girdiniz veya kodlamaya başlıyorsunuz. İlk aklınıza gelen soru ne olmalı? Tabii ki hangi aleti kullanacağım? İşte bu bölümde o alet çantasını beraber dolduracağız. Gelin açık kaynak editörler dünyasına şöyle bir dalalım. Evet, işte o meşhur soru. Açık kaynak dünyasında ilk aletiniz ne olacak? Biliyorum, bu soru yolun başındaki herkesin kafasını kurcalıyor. Öğrenci olmanız, yeni bir geliştirici olmanız hiç fark etmez. Doğru aracı seçmek, inanın bana, her şeyi değiştirir. Verimliliğinizi bambaşka bir seviyeye taşır. O yüzden hadi sizin için en iyisi hangisiymiş beraber bakalım. Peki en baştan başlayalım. Editör dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında çok basit. Düz metin, işte konfigürasyon dosyaları, program kodları, bunları oluşturmak ya da değiştirmek için kullandığımız bir yazılım. Ama durun, hemen aklınıza Word falan gelmesin. Arada dağlar kadar fark var. Çünkü editörlerin işi süslü püslü yazılarla değil, tamamen saf, ham metinle ve kodla. Ve işte açık kaynak dünyasındaki ilk yol ayrımına geldik. Komut satırı editörleri. Yani bunlar doğrudan o siyah ekran var ya, terminal, işte orada çalışıyor. Grafik falan yok. Ama sakın gözünüz korkmasın. Çünkü bunlar gerçekten çok güçlü aletler. Hani bir kere öğrendiniz mi vazgeçemezsiniz. Komut satırına girdiğiniz anda karşınıza iki tane dev çıkıyor. Vim ve Nano. Bu noktada kritik bir karar vermeniz lazım. Bir tarafta adeta bir roket gibi hız ve güç timsali Vim var. Diğer tarafta ise daha böyle sakin, basit, kullanıcı dostu Nano. Peki sizin tercihiniz hangisi olacak? Hız mı, basitlik mi? Vim'e neden programcının editörü diyorlar biliyor musunuz? Çünkü fare diye bir şeyi hayatınızdan çıkarıyor, resmen unutturuyor. Her şeyi ama her şeyi klavye kısa yollarıyla yapıyorsunuz ve o kadar hızlısınız ki verimliliğiniz arşa çıkıyor. Bir de üstüne kodları renklendiriyor, ekranı bölüp birden çok dosyayla aynı anda oynamanıza izin veriyor. Profesyonellerin neden bayıldığını anlamak zor değil. Nano'ya geldiğimizde ise bambaşka bir kafa, çok daha rahat, arayüzü o kadar basit ve anlaşılır ki. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? İhtiyacınız olan temel komutlar hep ekranın altında yazıyor. Kaybolma derdi yok. Bu yüzden yeni başlayanlar için biçilmiş kaftan, zaten çoğu Linux dağıtımında hazır geliyor. İşi bitirince de Kontrol artı X yapıp çıkıyorsunuz, bu kadar. Tamam, o siyah ekrandan, komut satırından bir çıkalım artık şöyle bir masa üstüne, yani grafik arayüze geçelim. Çünkü kullandığınız masaüstü ortamının da kendine ait kutudan çıkan güvenilir editörleri var. Yani hangi masaüstünü kullanıyorsanız ona göre bir editör sizi zaten bekliyor olacak. Mesela K D E mi kullanıyorsunuz? O zaman KWrite ve Kate sizi karşılar. Yok, eğer GNOME tarafındaysanız Gedit'le tanışacaksınız. Bunlar hani özellikle yeni başlıyorsanız işleri çok kolaylaştıran, bilmeniz gereken küçük ama önemli detaylar. Bu editörleri şöyle düşünün, sisteminizde tam entegre, ne yapacağı belli, güvenilir seçenekler. Hani Windows'taki Notepad var ya, onun gibi ama çok daha gelişmiş versiyonları.
Kodlama için gereken o renkli yazılar, yani söz dizimi renklendirme gibi ekstra özelliklere sahipler. Pekala, şimdi vites yükseltiyoruz ve günümüzün asıl ağır toplarına, modern güç merkezlerine geliyoruz. Bunlar var ya, sadece Linux'ta değil, her yerde çalışıyorlar, özelliklerle dolup taşıyorlar ve geliştiriciler arasında acayip popülerler. Listenin başında kim var dersiniz? Visual Studio Code ya da herkesin bildiği adıyla V S Code. Evet, yanlış duymadınız, Microsoft geliştiriyor ama sonuna kadar açık kaynak. Peki neden bu kadar popüler? Çünkü devasa bir eklenti dünyası var. İçinde kendi hata ayıklayıcısı ve Git desteğiyle geliyor. Yani günümüzün en popüler editörü desek kesinlikle yalan olmaz. Sırada ise GitHub'ın çocuğu var, Atom. Atom'u diğerlerinden ayıran en temel şey bildiğiniz web teknolojileriyle, yani H T M L, C S S ve JavaScript ile yapılmış olması. Bu ne demek? Bu onu inanılmaz derecede esnek ve özelleştirilebilir, yani tam anlamıyla hacklenebilir yapıyor. E geliştiren de GitHub olunca Git entegrasyonu zaten doğuştan geliyor. Zaten Atom'un bütün olayı kendi sloganında özetlenmiş. yirmi birinci yüzyıl için hacklenebilir bir metin editörü. Yani diyor ki beni al, kurcala, kendine göre şekillendir. Eğer siz de böyle her şeyi kendi zevkinize göre ayarlamayı sevenlerdenseniz Atom'a kesinlikle bir göz atın derim. Bir de Sublime Text var tabii. Geliştiriciler arasında efsaneleşmiş bir hızı ve çok zarif bir arayüzü var. Özellikle böyle yüzlerce dosyanın olduğu büyük projelerde çalışıyorsanız, o Go to Anything, yani her şeye git özelliği var ya, resmen hayat kurtarıyor. Saniyeler içinde aradığınız her şeyi buluyorsunuz. Şimdi bir evi tamir ederken her iş için çekiç kullanmazsınız, değil mi? Tornavida da lazım, pense de. Kodlama da aynen böyle. Bazen çok özel işler için çok özel aletler gerekir. Gelin şimdi o niş, o özel aletlere bir bakalım. Mesela iki tane çok güzel örnek var. Eğer web tasarımıyla uğraşıyorsanız Adobe'nin sırf bunun için geliştirdiği Brackets diye bir editör var. Canlı ön izleme özelliği şahanedir. Öte yandan diyelim ki Windows'tan geliyorsanız ve Notepad plus plus'ı çok seviyordunuz. Hiç dert etmeyin, Linux'taki tam karşılığı Notepad Q Q sizi bekliyor. O kadar çok şeyden bahsettik ki kafa biraz karışmış olabilir. O zaman ne yapıyoruz? Hızlı bir tekrar. Şöyle bir hafıza tazeleme turu yapıyoruz. Sınavda çıkabilecek en kritik noktaları bir daha gözden geçirelim. Hazır mıyız? Hadi bakalım, ilk soru. GitHub'ın geliştirdiği editör hangisiydi? Evet, bildiniz. Tabii ki Atom. Hani o hacklenebilir olan, her yerini kurcalayabildiğimiz editör. Peki, sıradaki Notepad plus plus'ın Linux'taki kankası neydi? Cevap zaten isminin içinde gizli. Notepad Q Q. Windows'taki o sevdiğimiz basitliği ve gücü Linux'a taşıyan program. Ve son soru geliyor. Microsoft'un geliştirdiği o meşhur, popüler açık kaynaklı editörün adı neydi?
Elbette günümüzün parlayan yıldızı Visual Studio Code. Hani Microsoft'un açık kaynak dünyasına yaptığı en büyük jestlerden biri. Evet, işte bütün seçenekler masada. Hepsini gördük, tanıdık. Şimdi en baştaki o soruya geri dönüyoruz. Sizin alet çantanızda hangisi olacak? Vim'in o saf gücü ve hızı mı? Nano'nun o rahatlatan basitliği mi? Yoksa V S Code'un modern ve esnek dünyası mı? Artık karar tamamen sizin.